Götünüzü arı dişledi. Götünüzü. Bir avuç mutluluk işte. Gel. Bebeklerinle sen de ye. Gel. Hadi geç. Hadi geç. Hadi geç. Ciğerler işte. Doyurdum onun karnını da. O. Vallahi ne olduğunu anlayamadık ki. Aramız soğumuş. Ananızı sıkıştırmayın, oldu mu? Yemeğinizi yiyin. Fışıl fışıl uyuyun. Beni seviyor mu? Ne yapıyor bebeklerin? He? Beni seviyor mu? Ana işte ne yaklaşıyor ne onlara dokunduruyor. Şimdi ondan mutlusu yok. Sıpalar doydu. Bunun yükü azaldı. Biraz sütten şey diyecekler. <laughs> Az içecekler. Ha. Ha. Bunlara hususu ekmekli yaptım. Böyle iyice ezdim ekmeği. Dişlerine şey yapmasın diye, daha dişleri yok. Azdır, küçüktür. Ha. He. Vallahi ne olduğunu anlayamadık kuzum. Ha. Çiş işi yasak. Tuvalete, doğru tuvalete. Tuvalete. Hı, böyle anladınız mı? Yumuşak yumuşak yaptım. Çiş yasak. İçeriye çiş yasak. Dışarıya çıkacağımız doğru tuvalete. Tamam mı? Nereye? Doğru tuvalete. Günaydın. Ne ördün?
Günaydın Yasin oğlum. Ne, ne, sen ördün?
<laughs> Bunları sevindirmeye geldik.
İyi maşallah.
<laughs>
Seni gördüm hiç çekilemiyorlar biliyor musun? Vallahi.
Yarı anaları sayılır. <laughs>
<laughs> Öyle oluyor.
Hı. <laughs> Gelin gelin gelin. He. Burada olmaz. Olmaz mı? Olur tabii, niye olmasın? Hem de bal gibi olur.
<laughs> He. Gel. Gel. Bak hele. Sen gel bakayım gel. Sen geçen e, yanlışına kendi firmana nasıl saldırdın abi söyle bakayım. He? Gel. Yok. Ekmek isteyen? Tamam. Hı. Güzel kızım. Bak hele. Sen niye hiç görmemiş gibi yiyorsun lan? Bu yavrum obez midir nedir? Hı? Bak işte var ya. Senin var ya eğer tayinini çıkarmazsam insan diyelim. Fizana çıkaracağım. Git şark hizmeti gör. Heh, şunlar gibi akıllı olsana ya. Şapşik. Heh. Bak. Bu buraya geldiğinde bir deri bir kemikti. Hı. Hı. Gel kızım sen onlara bakma. Siz ekmeğinizin ne yapacaksınız? Ekmek istemem lan. He? Göndereyim mi seni Gülten'i oraya şarka? Erzurum'a. Hı. <laughs> Bu ben kendim bildim bileli var. Gel. Gel. Hı? Hı. Yarın git Fizan şubesinde göreve başla, tamam mı? Tamam. Ee, ne kadar gideriz, nereye kadar gideriz bilmiyoruz. Ama Allah büyük. Bismillah dedik, çıktık yola.
Hadi yemeğinizi yiyin, yemeğinizi. Hadi. Hı. Bu ee, orta sapı. Koşmasından bilirim. Öyle bekler beni. Kızım, gel bakayım. Ne yaptın? Hani arkadaşın nerede? He? <laughs> Gel bakayım, gel, gel, gel. Burada bir sizi seveyim, gel. Gel. Ne yapıyorsunuz? He? He? <laughs> Ee, şey söylesem inanır mısınız? <laughs> Bunu ilk bulduğumda bana saldırmıştı demeyeyim de havlıyordu, çok korkuyordu. Anladın mı? Çok çaresizdi. Ee, karın altında kalmıştı. Ee, <laughs> Oo. Heh, ışığı gören geliyor. Heh, hadi. Hadi. Bugün moralin mi bozuk senin? He? Gel. Gel. Hadi orada yiyelim, gel. Yuvamızda yiyelim, gel. Düşünün. Ee, e, bunları mutlu etmek dünyanın en güzel e, şeyidir bence yani. E, yüreklerine dokunuyorsunuz. Şu. Bunun eski videosu olsa da <laughs> bunlar iki kardeşti. Nasıl susamışlar? Otların içinden çıktılar. Nasıl susamışlar? Nasıl susamışlar? Nasıl susamışlar? Yanmışlar. Yok, kavga etmezler. Kavga etmezler. Nasıl susamışlar? Nasıl susamışlar? Anlatamam. Yanmışlar susuzluktan. Ee, öbürü kayboldu, bilemiyorum. Öldü mü? Aldılar mı? Ee, bak şimdi her tarafı, bak Allah aşkına. Her tarafı kırık onun. <laughs> <laughs> Öldürmeyen Allah öldürmez. Bu da şey, başkan. Gel bakayım, bu da anne. Kısır anne. Ee, o da kısır annenin bebeği. Vay paytak kurban olurum seni yaradana vay. O gelen var ya arkadaşlar. Hani e, bir anne vardı, e, bir tane de şey vardı ya, ne onun ismi? Yani onun kardeşi. Bak o kayboldu. Hı. Yok, oynarlar. Ee, hani hangisini bulsa emiyordu ya. Şunlara bak arkadaşlar. Oynuyorlar, oynuyorlar. Şu da kazma sapı bak. Biri palta sapı, biri kazma sapı. Kazma sapı da orada. Yok, aç değillerdir. Dün çok verdik. Ee, genelde arkadaşlar şey, e, aç kalmasınlar diye e, ihtiyaçlarından fazla vermeye çalışıyorum. Hani bazen oluyor ki e, birbirlerinden korkuyorlar, yiyemiyorlar, şey diyorlar falan. Ha, o da bak arkadaşlar, şuna bakın, iyi bakın. İyi izleyin. Bu ne biliyor musunuz? Uzaktan bak. Nasıl tanım? Bak. O, o sonradan bırakıldı buraya. Ee, bak gördünüz mü? Ama o hangisi bilemiyorum, bakacağım. Bücürükler! Bücürükler! Gelin. Ee, sonradan bırakıldı arkadaşlar. Ee, doğum yapmış. Bu kulübelerin içine. Heh. Gel. Heh. O koştuğunuz kim, saldırdığınız? Siz de bilmiyorsunuz. Bilmiyorsunuz da ne bok yemeye saldırıyorsunuz ya? Ha bu. Benden korkuyordu. Ee, hani bize havlıyordu, hatırladınız değil mi? İki tane bebeği var. Kusuk gibi. Hı.
Gel. Tek üzüntüm bununla, bu kare buraya gelmiyor. Niye gelmiyor bilmiyorum. Yani önce gel, gelirdi. Acaba yani burada bir bak hele. Sen mi sıkıştırıyorsun lan onları? Sen mi sıkıştırıyorsun? Herkes seni söylüyor, gösteriyor. Bu diyor bizi dımıştırıyor diyor. Heh. Heh. Ee, gel. Ekmek. <laughs> Gel. Ya siz niye geldiniz buraya? Kızım niye geldin sen buraya? He? Senin yerin yurdun bura mı? Sen niye geldin yavrum? He? Beni mi özledin? Ha, şu mesele. Dün an görüşemedik. Tamam, özür dilerim. Hı. Bak, vallahi sizi var ya şeyden çıkarırım. Hmm. He, ne oldu? Gidelim hadi yerimize gidelim. Bak. Şşt. Bak hele laf aramızda sen azıcık karıştırıyorsun gibi geliyor. Bak ya çok ayıp ya. Çok ayıp ya. Çok ayıp ya. Çok ayıp ya. Bunu biliyorsunuz değil mi? Bunun ayakta durmaya dermanı yoktu. Şşt. Bak bak. Senin vallahi taynını çıkarırım. Şşt lan. Bu buraya geliyor. Ortalığı karıştırıyor. Yürü lan yürü. Oğlum yürü lan. Oğlum sen de buraya gelme lan. Ankara'nın kabaları, büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldun, kaldıramıyorsun kolları, kolları. <laughs> Tamam, ortaklık bitti. <laughs> Yeter bu kadar serenat.